Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi kendimi çekiyorum. Bugün çekecek kimse yoktu. Bazlamamız pişiyor burada. Bazlamayı çevirelim. Gördüğünüz gibi şişiyor bazlama pişerken. Birazdan kahvaltıda ne yapacağız? Kahvaltıda sucuklu yumurta yapacağım. Sucuklu yumurtanın bilmeyen yok. Herkes farklı şekilde, farklı tarzda yapıyor. Biz de kendi tarzımızda yapacağız sucuklu yumurtayı. Yani herkesin bir yoğurt yiyişi var. Biz de bu şekilde yapacağız. Beğenirseniz ya da beğenmezsiniz. O ayrı bir mesele. Evet, bu hazır oldu. Evet, bu bazlamanın şişmesini istiyorsanız böyle sık sık çevireceksiniz ilk koyduğunuzda. Bekleyelim bakalım nasıl şişecek. Evet, şişiyor. Bir de öbür tarafını çevirelim. Evet, şu anda mayalamış olduğumuz bazlama balon gibi şişmeye başladı. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. İşte bu ya. Maşallah, maşallah.
Şimdi sıra geldi sucuklu yumurtaya. Sucuklu yumurta yapacağız. Bu kasaptan aldığımız sucuk biraz tuhaf doğranıyor. Doğrarken dağılıyor. Baştan belirteyim yani. Tuhafınıza gidebilir. İlginç doğranması. Başlayalım biz. Evet, sucuğun her zamanki gibi kaliteli olması şart. Bunu her defasında belirtmem lazım. Senelerden beri, yıllardan beri piliç sucuk almıyorum. Evet. Bu arada çayımız kaynamaya devam ediyor. Demledik çayımızı. Evet, yüksek ateşte sucuklarımızı pişirdikten sonra zeytinyağıyla, ondan sonra kısalım altını. Çünkü dumanlar çıkmaya başladı.
Zaten sucuk tuzlu. O yüzden fazla tuz atmamıza gerek duymuyoruz. Kimi arkadaşımız bunu böylece ocağın altını kapatıyor. O şekilde yumurtaları yiyor. Sucuklu yumurtayı o şekilde yiyorlar. Biz bunu biraz daha pişiriyoruz böyle. Karıştırıyoruz. Biraz daha tuz atalım. Sanki az gibi geldi bana. Sonra biber atalım. Karabiber atalım biraz da. Evet, bu bence tamam oldu. Altını kapatalım. Afiyet olsun bize.